Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu'ndan yeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Defacto reklam filminin kamera arkası yeni fotoğrafları geldi arkadaşlar. Bu görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Afra Saraçoğlu Defacto reklam filminde bildiğiniz gibi Defacto markasının yüzü oldu. Aldığım bazı bilgilere göre Mert Ramazan Demir'e de Defacto tarafından bir gönderim yapılmış arkadaşlar. Mert Ramazan Demir de Afra Saraçoğlu ile birlikte Defacto'nun marka yüzü olabilir arkadaşlar. Olursa Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'i sık sık birlikte göreceğiz arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız aşağıdaki bulunan butonlardan videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım.